Zıplayalım.
Çekilin yolumdan.
B-Link mi oynamak?
Sahte ışınlanma.
Ne görecek?
Allah oy. Abo mavi top geldi kafama.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha geldi.
Dörtte dört.
Ha penta al penta. Son adamı.
Dolduruyorum.
Lan boşver canım yok.
Pentakill.
Pentakila.
İyileştir ekibim.
Can verin adama.
Penta.
Burada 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 burada.
Geldim geldim geldim.
Bayağı canı az. Bir, bir canı var. Üç hit yedi.
Penta penta. beşte beş, beşte beş.
Sağında lan sağında. Nereye oraya mı gitti?
beşte beş.
beşte beş.
Helal lan dayı oğlu.
Rakip takım katledildi.
Buna koydum. Onu hangi ara çaldın amına koyayım?
Uçanı kaçanı sikiyor reis izle.
Neyi lan? Silah mı diyorsun?
Ha.
Oğlum neymişsin sen Phoenix?
Ha yerde şeyde, Sova'da.
Ki.
Yaramin.
Aykut Elmas ve Ziraat Bankası ya.
Gidiyorum.
Ortada düşman görüldü.
Yarramık karakökü. Sen niye mi de piklemiyorsun benimle?
Yem çıktı.
Oğlum Phoenix var görmüyor musun orada?
Öldü.
Ananı sikeyim.
A oyun ha. A oyun.
Ya ya I know.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın sağım var.
Senin annen domalacak bekle. Bekle o gözlüklerini sikerim.
<laughs> Şey, şey gibi oldu bu.
Oğlum sen konuşuyorsun. Nereden konuşuyorsun ama sesin gelmiyor.
Senin ananı avradını sikerim orası şu üç git lan.
Şahin, Şahin siksin seni.
Senin ananı avradını sikerim orası şu üç git lan.
Aa. Biz sizi kickletmedik, banlattık serverdan.
Şa-
Şahin,
Şahin siksin seni. Şahin siksin seni.
Şahin siksin seni. Biz sizi kickletmedik, banlattık server.
Gafil avlayın.
S yedim galiba.
Ne görecekler?
Bak elemanlar tırstı tırstı.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Oha.
Vur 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 vur.
Oğlum ya mavi toplarını atma artık.
Zıplayalım.
Oy pentakill.
Oğlum.
Hey.
Bela bırakmaya çalışıyorum iki saattir amına koyayım.
Kanka mavi toplarına bile kafama atıyorsun hiç ortam.
Kanka sen de bana attın az önce amına koyayım.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Güneşi gördüm az önce.
Ya, güneşi görmek ister misin?
Za bonanza tamam. Okey olur gel.
Oo.
Şu dalayarak amına koyayım ben sana söyleyeyim.
Zıplayalım.
A koşuyor.
Ya yürüyerek vurdu piç.
Geber.
Aldım kardeşim.
Helal. Oo Allah'a küfür.
Amına.
Ne diyor?
Ne diyor?
Ben çok kötü kaldım.
Burada mevzu karışır.
Bence B'de karışacak gibi ya o mevzu. Biliyor musun?
Allah'a, kitaba küfür.
O kadar değil, o kadar değil.
Hemen ikisi de orada ya. Copy yapayım dedim ya.
B ulti atacak maraba.
Kanka sen ben misin?
Oy egoist piç. Senden.
Girdi A girdi.
Aa, oyun bitti ama.
Sen,
Bir düşman kaldı.
Tutmayacak mı ya?
Spike A'da düştü.
Hile, hile, kesin hile.
Yorulmasaydın keşke.
Kanka bu bizim Phoenix ne yapıyor kanka?
Bir derin nefes alın.
Yanıyor.
Aşamat malamat etti malamat malamat.
Şşş, Phoenix, Phoenix, Phoenix.
Evet.
Kanka şey atsana bana ya. Neydi Phantom?
Panto.
O kaos benim değil. Bende şey var. Bu garip bir şey var.
Kanka en sevdiğim silah
O dandik oğlum. Tamam olur olur atsana kanka.
Ka
At at. Eyvallah.
Ne diyor oğlum?
Ne diyorsun oğlum?
Ben bir sikiyorum. Geç ol.
Gidiyorum.
A koşuyor. Var bir. Bir var sadece.
Nasıl A koşuyor ama?
Bir- bir dedim, bir.
İki var, iki var, iki var, iki var. İki var da dönmenize gerek yok.
Dolduruyorum.
Nasıl kör olmuyorsun lan?
Anan anamın onu okudum çocuğu.
Oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Söylesene amına koyayım ya.
B girdi kanka.
İyi güzel info. Önünde kanka.
Ay,
<laughs> Müthiş infolar ya. Anlık.
<laughs> Anlık oğlum.
Bu yarının son turu.
anında.
Cebinde tutma. Nasıl
Oyun takibi diye bana ver.
Abi dilenci değilim ama bir silah atar mısınız?
Yok. Yetime silah yok.
Yetim piç. Sky atsana kant.
Gidiyorum.
Lan Sky drop at lan Sonel.
Kanka tamam istiyorsun.
Madem oynamak
Çık bir daha, çık bir daha, çık bir daha.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Geçit kapandı.
Dolduruyorum.
Baba arkadan gidiyor bak.
Birader elli dört. Hiç vuramadım.
Öyle yatarak kahraman olamazsın.
Taraf değiştiriliyor.
Rüzgar.
Yolu göster.
Never be alright.
A'dayım.
Yok sen Metallica mı dinliyorsun?
Aynen kanka, bu Metallica zaten. Köylü kız.
Ya sen bir sus ya.
Metallica'dan daha çok fazla grup var lan.
Kanka Breaking Benjamin favorim.
Ee, şarkıları var da bir tane öyle isimde. Ondan aklıma geldi.
Metal Militia. Evet onu biliyorum, güzel şarkı.
Ha.
Ha diyor bak.
Militan mı? Oha.
Ya ama güzel harbiden, solosu falan beni bitiriyor.
Kirk yarar ya.
Breaking Benjamin dinle o zaman.
Zıplayalım.
Yılların grubu geri döndü. Dinle.
Breaking Bad mi?
Ne anlat?
Breaking Aynen kanka, Breaking Bad.
Ne anlatıyor?
Sağır duymaz götünden uyduruyor abi.
On onun Ne biçim vurdu lan?
Kafama kafama geldi. Ha.
Bana da vurdu orada.
Alamadım bunu.
Ne görecekler?
Neyse gelsene buraya kanki.
Ne aldım?
Şahin uçtu. Kör oldu. Can isteyen gelsin.
Ay ananı götünü. Ay diyorum sürekli ya.
Ben de, ben
Görüyorsun amına koyayım.
Gel. Gel gel.
A iki bu arada. Reyna da orada.
İyileşsin ekibim.
A iki kanal sistemi mi? A iki.
Burası.
City.
Sky gel kapıyı kapatayım.
Yo yo geç geç sen kapat, ben buradaki rotasyonu keseceğim ben.
Ne anlatıyorsun be oğlum?
Burası. Burası. İndi.
Exit'i.
Ölme ha.
Bir düşman kaldı.
Burada burada. Ha dönüyor sana geliyor.
Dolduruyorum.
Sakin ol canım.
Oğlum bizim hile mi amına koyayım?
Oo kafası yarıldı.
Yoksa
Helal Phoenix.
Yepis yeni çatışmaya
Hile.
Eyvallah.
gıcır taktikler.
Flash mı atıyorsun sen şu anda?
Teorik rakriklerle
Kanka, Bismarck the Ocean, King of the Ocean, you know?
Ya he he tamam gel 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 böyle gel.
Oğlum.
Gel.
Ne beni habire bozacağım seni bir gün döveceğim ha.
Tamam.
Ben senin babanı da hiç sevmezdim biliyor musun?
Üstlerine çökün.
Evet. Bu yaş kaç bu arada Sky?
yirmi bir.
Müthiş.
<laughs> Muhteşem.
otuz altıyım çünkü amına koyayım ondan dedim sana müthiş diye.
Oha!
Heh.
Ciddi mi?
Ciddi kardeşim. Bizim bu göt Reyna ile Preyiz bir de.
Dede değil mi? Oha, göt oldu Reyna. Yuh.
Paralandı.
Ha short var bir tane.
Cümlemize cümlemize hepimiz götüz.
Estağfurullah estağfurullah.
Zıplayalım.
Spike düştü.
Açılmıyorlar lan.
Spike düştü.
Kaptım Spike'ı.
Azimli orospu çocukları.
Bak ne yapıyor?
Orada. Ne görecekler? Dolduruyorum.
Yem çıktı.
City geldi.
Aa burada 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 burada.
Yine de oynamak. Mal oğlunu.
Jet arka gelebilir.
Short almış, backside'e pusmuş amına.
Şimdi çürü. Bir düşman kaldı.
Kanka C T geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç ya.
Beklemiş ibne.
Peki Yoru nerede çalışıyorsun?
Tek tabanca.
İlaçlama işi yapıyorum kardeşim.
Ne yapıyorsun? İlaçlama mı?
Hı.
Güzel para kazanıyor musun? İlaçlama.
Ot satıyor, esrar.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Ha, Bali.
Oha ne diyor oğlum?
Tabii tabii.
İhbar etti adeta.
Ne diyorsun oğlum?
otuz beş yaş şakalara bak.
<laughs>
Up var, sigara var, roj var. Bu Reyna benim eski ev arkadaşım.
Belli kanka adam.
Onun amına koyacağım zaten neyse.
Kanka peki bir şey soracağım. Yoru güreşmeyi biliyor musun?
Ha duymadım seni bir daha söyle.
Kanka peki güreşmeyi biliyor musun?
Hızlı ol.
üç yıl kickbox eğitimim var. iki yılda Wing Chun.
Ha kanka peki bir anda bacaklarına dalsam, ayağını yalasam ne yapabilirsin?
Dalamaz, dalamazsın eski futbolcuyum amına koyayım. <laughs>
A'da düşman görüldü.
Ne alaka abi eski futbolcu ne yapabilirsin?
Bacaklarım sağlam yani oraya yetişemezsin demeye
Götüne mi döneceksin?
Sağ yakın, sağ yakın, sağ yakın.
çalıştım.
Kanka ben
Spike A'da düştü.
Odin çekmiş lan.
Birader bombayı aldın.
Odin çekmiş lan. Kaç.
Odin ne Odin çekmiş amına oğlu Odin.
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyor oğlum?
Ortada biri
Yat amına kodum.
Oha! Oha
Dolduruyorum.
Bir
otuz altı yaş yaşlı
Gidiyorum.
şey yok, bir şey yok.
kurtayım göt
otuz altı E S boss.
otuz altı yaş yaşlı kurtayım.
otuz altı crossbar.
Mid mid elli beş <laughs> otuz altı cross ne amına koyayım.
otuz altı crossbar. You know.
Tabii tabii.
Ya duydum orospu evladı.
Helal.
Tamam o zaman bu
yirmi bir eğim, yirmi bir eğim.
Sana gelsin. Ey ey ey.
Ey.
Ortada düşman.
Ey.
Kaç.
Can isteyen gelsin.
Gel bakayım güzel.
Orada orada B boş.
Eski ev arkadaşı gel buraya. Sana yer atacağım.
Şahin bir düşman kaldı.
Ben Şahin atarken niye bir şey yaptım ki bozdum?
Şahin, <laughs> Şahin, Şahin siksin seni.
Şahin siksin seni.
Spike yerinde.
Aa ki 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 aa.
Kanka güvercin atarken bir daha öyle yapma.
Güvercin. Ooo.
Eski ev arkadaşı.
Eski ev arkadaşı sikeyim.
Hele beni yakalamayı bir denesin.
Kanka bir anda böyle bacaklarına dalsam senin.
Teçhizat lazım.
Böyle tekne atsan sonra ayağını yalasam hoşuna gider miydi?
Hayır.
Gitmez.
İğrenç bir şey amına koyayım. Manyak mısın oğlum?
Ya siktir git ucube oğlum.
Abi neden öyle? Aa,
Vandal oldu oğlum, sana Odin verdim.
Ağlıyorsun.
Manyak.
Ne diyor ne oldu?
Bana silah at da o kör alayım. Bana silah at.
La yoru.
Teşekkür ederim.
Şuna bassana ya.
Dolduruyorum.
Bir drop atla kardeş.
Yok ki. Bunu yerden aldım.
Allah belanı.
Ağzına Ya.
Gözlerini kapatalım.
Kanka peki Reyna senin hoşuna gider mi?
Ortada düşman görüldü.
Gene olan bana oldu amına koyayım.
Sayda gelin arkadaş.
Oğlum adam B kuruyor adam amına koyayım.
Adam kuruyor, kuruyor,
Kanka jetteki çizgilik mükemmel ya.
Şahin uçtu.
Ne görecekler ki?
A stack yapmışlar galiba amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Oy zınk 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 zınk.
Şahin uçtu. Kör oldu.
<laughs> Ne yapıyor amına koyayım?
Kısa bir mola.
Ya eski ev arkadaşı vurma.
Evet.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Kanka Reyna peki sana yapsam hoşuna gider mi?
<laughs>
Gitmez mi kanka?
Ya ayak fetişi piç.
Abi çok hoş bir şey değil mi ya? Ayaklarını-
Ya siktir git ya, iğrençsin.
Hayır, iğrenç amına koyayım. Mantarlı bir ayağı yalar mısın amına koyayım?
Abi mantarlı değil, temiz olacak ama yani. Şimdi Reyna'nın temiz olduğunu biliyorum.
Ya siktir git ya. Ya kaç kişinin ayağını yaladım bugüne kadar?
Temiz mantar mı olur?
Kanka yaladım tabii ya. İki kere sikmişliğim var, ayağını denk al yani.
Allah belanı versin.
Gidiyorum.
A'da düşman görüldü.
Kanka benim senden fazladır ya.
Sahte ışınlanma.
Ya bir zahmet fazla. Ben asıl
Benim senden fazla ama. Ağlamayacağım.
<laughs>
Şarapta adam, şarapta, şarapta.
Ama ben senin gibi ayak yalamıyorum kanka.
Kanka ben seviyorum yani. İnsanların fetişlerine saygı, respect you know.
Abi
I don't respect these things kanka.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Düştü kanka.
Oğlum bu nereye telefon?
Disgusting habit.
Ayakta kalan son oyuncu.
oğlum Spike niye bende amına koyayım?
Yeah, you know,
Oğlum bu adam arkandan nasıl geçti senin? Kör flash ace.
Osurdu. Sonda.
Kanka Reyna sana
Ya bu ucubeyle aynı takımda olduğum için kendime utanıyorum ya.
Ya bir şey sorayım, senin yaşın kaç?
on dokuz.
on dokuz. Peki senden niye iki yaş büyük bir insana ucube diyorsun?
Dolduruyorum.
Öylesin çünkü.
Dolduruyorum.
Ya sana ne amına koyayım, ayak yalamak istiyorum.
Oğlum senden nasıl büyük amına koyayım? Bu çocuğun gibi sesi.
Oğlum, Ayak yalayacağına am yala amına koyayım.
İşte.
Ben öyle seviyorum.
Hiç
Gerzek ya. Ucube.
İki dudağı, iki dudağı kenara ayıracağım böyle ortasını. Şıkıla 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 şıkıla.
Madem oynamak
Denenir, ben taktikleri aldım, deneyeceğim şimdi.
Yem çıktı.
Gözlerini kapatalım.
Hadi biraz hareket.
Gözlerini kapatalım.
Paralandı.
Zıplayalım. Sahte ışınlanma.
Jet side'da bir adam.
Bir düşman kaldı.
Oha, bizim Jet ne yapıyor kanka?
Ultim hazır.
Kızdırdın adamı.
Isın birazcık ya.
Gidiyorum.
Tertemiz.
Bu ne yapıyor lan burada? <laughs>
Yük yok.
Play be Diamond Dog.
Freak show ya.
Son sayı.
<laughs> Oğlum aynı anda attık.
İş tamam. Temizlik zamanı.
Yok oldum amına koyayım, gözüm kör oldu.
on tane asistim var kanka, hiç kimsenin on tane asisti yok, o yüzden shut the fuck up.
Aa dur dur. Ulti var. Bir A'ya bakayım ne var ne var ne yok orada.
Ne, ne yaparsınız kardeşlerim?
Ne diyorsun? Tamam git bakayım.
Ben de bir şey alayım ya, bana bir orb saldırsanıza. Peki senin hoşuna gider mi senin?
Hem sikiyor hem itiyor.
Sana öyle
Ne diyor oğlum?
Geri geleceğim. Bu iş bende.
Kaçış yok.
Geri gel.
Ultim hazır. Ara.
Yok sen niye geldin buraya amına koyayım?
Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
Sakın kaçma.
Ben koştum geldim amına koyayım.
Ultim burada bir yerde.
Hadi you little freak ya.
Ananı Gözümden vurdu piç.
Hadi hadi.
Adam ağır mı? Burada burada.
Ayak fetişi seni ya.
Yük yok.
Eline sağlık.
Beyler, elinize kolunuza sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Ha ayağa odaklanmaktan cross'u yer, yerden kaldıramıyor. on iki.
Ya biraz
Zıplayalım.
Kes.
Delirdi amına koyayım. Rage attı anasını sikeyim.
<laughs> Aynen.